Beni bir tek sen anlarsın anne. Düşsem, düşlerimi kaybetsem sen ağlarsın. Çocukken oynadığım oyunlara benzemiyor hayat. Hiç benzemiyor anne. Bazen diyorum ki büyümek bana göre değilmiş. Hep oyunlara geliyorum. Hep de yeniliyorum anne. Kimseye de güvenemiyorum. Derdimi açamıyorum. Ağladığımda acım da dinmiyor anne. Saçlarımı okşayıp sus artık, sus ağlama diyen çıkmıyor anne. Büyüdükçe güçsüzleşiyorum. Her kavgada yenik düşüyorum anne. İnsanlara bakınıyorum. Sonra hayata. Bazen kafam esiyor. Atıyorum kendimi sokaklara. Güneşe uzanmaya çalışıyorum. Akşam kızıllığına batıyorum. Çok uzaklarda nokta nokta ışıkları seyrediyorum. Gözlerim dalıp gidiyor derin boşluklara. İçimi çekiyor. İçime acıyı çekiyor. Sonra boynu bükük ulu orta orada ölüyor. Beni sen anlarsın anne. Düşsem, düşlerimi kaybetsem sen ağlarsın. Yüreğim kanıyor, isyanım artıyor. Ceplerimde bir sürü keşkelerim var anne. Aşk desen, onu hiç çözemiyorum. Sevgi desen, zaten bulamıyorum. Sen gibi karşılıksız, çıkarsız seven olmuyor anne. Olmuyor. Sen bana şefkati öğrettin. Ben ise hep merhametsizlere denk geldim. Olmuyor anne. Beni senden başka anlayan kimse olmuyor. Ağladığımda acım da dinmiyor. Saçlarımı okşayıp sus artık, sus ağlama diyen çıkmıyor anne.
Öyle çok sustuklarım var ki anne. Nedir sendeki bu yorgunluk anlat desem. Volkan olur patlarım. Dokunsan kabuk bağlamış yaralarıma. Acı olur tekrar kanarım. Otursam dizlerinin dibine, sarsan kollarına. Ağlarım anne, kaderime ağlarım. Yaşadıklarıma, haksızlıklara, çaresizliğime ağlarım. Beni sen anlarsın anne. Diri diri toprağa gömdüm hayallerimi. Kayıp şehirlerde kaybettim geleceğimi. Gördüğüm her durakta belki diye umut bekledim. Almadılar anne. Kalabalıktılar. Almadılar. Sürüne sürüne geldim. Ezile ezile geçtim. Ne çok ben kaybettim kendimi bulmak adına. Ne çok aşktan vazgeçtim kendimi kaybetmemek adına. Öyle çok yoruldum ki anne. Çocukluğumda koşarken nefes nefese kaldığım gibi değil. Çocukluğumdaki yorgunluğa benzemiyor hayat. Benzemiyor anne. Kendime kendi yaşadıklarımı anlatınca benim kanım donuyor anne. Şimdi sana yazıyorum. Evvela anneciğim diye başlıyorum. Beni en iyi sen anlarsın anne. Seni kimselerde bulamıyorum anne. Beni en iyi sen anlarsın anne. Seni kimselerde bulamıyorum anne. Bulamıyorum.